Deniz uçakları son yıllarda gemilerin korkulu rüyası haline geldi. Gemilerin arasından geçerek uyarılarda bulunan, denize atık boşaltan gemi ya da kuruluşları tek tek tespit eden deniz uçakları günümüzde başta Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Avustralya, İsveç ve Norveç gibi ülkelerde kullanılıyor. Türkiye'de ise sadece Kocaeli Belediyesi'nde deniz uçağı bulunuyor. O uçakta denizi kirletenlere ceza yağdırıyor.
Bu uçak doğanın dostu, gemilerin ise korkulu rüyası oldu. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin kiraladığı deniz uçağı denizi kirleten gemilere göz açtırmıyor. üç yıldır hizmet veren Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne ait uçak İzmit Körfezi'nin kirlilikten arınmasında büyük rol oynuyor. iki bin yedi yılı Ağustos ayından itibaren İzmit Körfezi'nde düzenli olarak kirlilik denetimleri yapan deniz uçağı, kirliliğe neden olan gemi ve deniz araçlarına idari yaptırım kararı uyguluyor. Gemilerin arasından geçerek uyarılarda bulunan, denize atık boşaltan gemi ya da kuruluşları tek tek tespit eden deniz denetim uçağı, gerek kaptanları gerekse deniz kıyısındaki işletmeleri çevre konusunda kurallara uymaya zorluyor. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi deniz uçağıyla yaptığı kontrollerde üç yılda toplam yüz otuz beş adet gemiye üç milyon yedi yüz seksen sekiz bin yedi yüz T L ceza kesti. Deniz uçağı kiralandıktan bu yana cezalarda azalma olurken gemilerde artık atıklarını kolay kolay denize bırakmıyor ve daha tedbirli davranıyor. Bugün başta Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Avustralya, İsveç, Norveç gibi ülkelerde kullanılan deniz uçağı Türkiye'de sadece Kocaeli Büyükşehir Belediyesi bünyesinde bulunuyor. Kiralama yöntemiyle alınan deniz uçağı bugüne kadar bin saat denetim yaptı. iki bin sekiz yılında toplam üç yüz on üç denetim yapılırken iki bin dokuz yılında Aralık itibariyle toplam iki yüz yetmiş altı adet denetim gerçekleştirildi. Uçtuğu saat kadar kira ödenen deniz uçağının iki bin sekiz yılında saat ücreti sekiz yüz elli T L, iki bin dokuz yılında ise dokuz yüz elli T L olarak belirlenmişti. iki bin on yılı içinse saatlik ücret yaklaşık bin dört yüz yirmi beş T L olacak.